Talebelerim, ileride hocaların hocası olacak kıymetli gençler. Bugün size Osmanlı padişahlarından, Büyük Türk padişahlarından, Büyük Türk sultanlarından Sultan Mahmud Han'la ilgili bir hikaye, bir yaşanmış olayı anlatmak istiyorum. Hatta bu olay ki atasözü gibi bugüne kadar geliyor. Söz şöyle: vermediyse mabut, neylesin Sultan Mahmut. Biraz bunu anlatmaya çalışıyorum. Bildiğiniz gibi 2. Mahmut, Osmanlı padişahlarından, Türk padişahlarından çöküş dönemi padişahlarından bir tanesidir. Ve genç yaşta verem hastalığından vefat edip ölmüştür. Daha önceki sohbetlerimde de anlattığım gibi verem hastalığı ince hastalık diye o zaman anılır. Ya açlıktan ve üzüntüden bu hastalığa yakalanılır. Dünyada bir dönemde çok önemli bir salgın hastalıktı bu hastalık. Bir padişahın açlıktan verem olması düşünülemeyeceğine göre gerçekten vatanını, milletini, insanları çok seven ince ruhlu bir adamdı bu. Yenilikçi hareketlerini yapan ve o günkü muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkmaya bir insan, adayı olan bir insandı ve elinden gelen her şeyi yapmıştı. Fakat zamanında pek anlaşılamamış, hatta kendisine, o büyük adama Gavur Padişah bile ismini takmışlardı. Demek ki insanlara yaranmak <laughs> istiyorsan insanlara yanılmayabilir ama aradan yıllar geçtikten sonra her şeyin doğrusu güzeli anlaşılabilir. Evet, işte bu büyük adam, bu büyük padişahımız Sultan Mahmut, halkın arasında neler oluyor, ne bitiyor, halkın dertleri, sorunları ne diye daha önceki ataları gibi bazen kıyafetlerini değiştirir, halkın arasına karışırmış. Buna biz tedbirli kıyafet diyoruz. Yani kıyafetlerini değişip halkın arasında halk kıyafetleriyle dolaşması. İşte bunu yaptığı günler genelde cuma günlerine denk gelirmiş ve yanında kendisi ve kendisiyle birlikte dolaşan birkaç tane bostancı denilen muhafızla birlikte şehri dolaşıyor. Dolaşırken bir de garibanlara hediyeler veriyor. Bu muhafızların sırtlarında torbalar olur. O torbaların içerisinde de saray ekmeği denilen, içinde altın parçaları olan, yani bulan insanların veya verilen insanların sevindiği, içlerindeki altınlarla da Büyük küçük ihtiyaçlarını gördüğü saray ekmekleri. İşte Sultan Mahmut dolaşırken yine halkın arasında bir bakmış adamın bir tanesi gerçekten herkese sövüp duruyor, açlığını beyan ediyor. Biraz da hakaretvari sözler söylüyor. Sonunda Sultan Mahmut bunu duyuyor, yanına gidiyor. Diyor ki nedir senin bu derdin? Niye bu kadar şikayet ediyorsun? Ya şikayet etmez olur muyum diyor. Bu kış günü diyor İstanbul'da hava soğuk, acımızdan ölüyoruz. Ne ilgilenen var? Şurada padişah var. Padişah yan gelip yatıyordur şimdi sarayında. Ama biz burada acımızdan ölüyoruz diyor. Sultan Mahmut da haklısın diyor. Tabii o tanınmamak için giydiği halk kıyafetiyle bir işaret yapıyor. Muhafızlar çuvaldan bir tane ekmek çıkarıyorlar ve bu garibana veriyorlar. Adam da dua ediyor. Beyzadem diyor, Allah razı olsun senden diyor. Allah başımıza diyor padişah yapsın, senin gibi insanlar olsun diyor. Ve Sultan Mahmut oradan uzaklaşıyor. Başka yerlere gidiyor. Bir hafta geçiyor. Bir hafta sonra bir bakıyor. Aynı adam yine bağırıp çağırıyor. Başka bir yerde denk geliyorlar. Diyor ki ya sen niçin bağırıp çağırıyorsun? Geçen hafta sana verdiğim ekmeği yemedin mi diyor. Adam diyor ki o beyzadem sen misin? Allah senden razı olsun diyor. Sen diyor geçen hafta bana ekmek vermiştin diyor. Evet diyor, verdim. O sırada diyor bir tane diyor Yahudi tüccar vardı diyor orada. Sen bana ekmek verirken görmüş. Karısı da onun aşeriyormuş. Bana geldi dedi ki ver bana bu ekmeği, al sana 3 kuruş para. Ben de o 3 kuruş parayı aldım, verdim ekmeği. Kendime 3-4 tane ekmek aldım, birkaç gün geçindim diyor. Sultan Mahmut tabi şaşırıyor. Yani Yahudi esnafın bir tanesi altın dolu koskoca ekmeği bunun elinden almış. Bunun üzerine ne yapsın? Bir de bu bildiğimiz işte köprüler var. Galata Köprüsü gibi köprüler. Arada bir o zamanlarda da bu restorasyon yapılıyor. İşte bazen tahta oluyor. Bazen iskelet halinde oluyor. Biliyorsunuz oranın tarihini incelediğinizde göreceksiniz. Ve bu arada tabi Osmanlı'da ilk paralı köprüleri de anlayacağız. Yani sırf bizim bu bugünkü Fatih Sultan Mehmet Köprüsü veya Boğaziçi Köprüsü paralı değil. O zamanlarda köprüler de paralı. Yani hem buradan karşıya geçerken hem karşıdan buraya geçerken, karşı dediğimiz yani işte bugün Karaköy Perşembe Pazarı'yla Eminönü semti arasında gidip gelirken para veriliyor. Sultan Mahmut da bu garibanlar geçsinler hem de dua etsinler diye yerlere altın serptirmiş köprünün yerlerine. Ve tabi Yeniçeriler de nöbet tutuyor. El hareketi yapıyor. Diyor ki bu adamı karşı tarafa bedava geçirin manasında bir işaret verince Garibanı da diyor ki al gariban diyor. <laughs> Yani diyor karşı kıyıya kadar yürüye yürüye git diyor. O da diyor sağ ol beyzadem diyor, beni dövmesinler diyor, para isterler diyor. Yok yok diyor, sen diyor git. Amacı şu, yerdeki paraları bulsun, alsın, kendine harçlık etsin ve hayatı değişsin. Ve Sultan Mahmut oradan uzaklaşıyor. Bir hafta sonra bir bakıyor başka bir yerde yine Sultan Mahmut halk kıyafetlerini giymiş dolaşırken buna denk geliyor. Adam yine basır basır bağırıyor. Yine padişaha küfrediyor. Yine hakaret. Diyor ki ya gel bakalım sen buraya. Geliyor. Sen diyor gitmedin mi geçen hafta köprüden? E gittim diyor beyzadem, Allah razı olsun para da vermeden gittim diyor. Nasıl diyor, hiç diyor yere bakmadın mı? Yerlere hiç dikkat etmedin mi? Ben diyor karanlıktan <laughs> tövbe, ben diyor yüksekten korkarım. Yüksekten korktuğum için gözlerimi kapattım, tutuna tutuna geçtim öteki tarafa diyor. Bunun üzerine Sultan Mahmut şaşırmış. Ne yapacak bu adama? Yani altın dolu yoldan gidiyor ve adam gözlerini kapata kapata gitmiş ve yine rızıklanamamış. Bunun üzerine artık yapacak son çare olarak alıyor kendisini. Gel bakalım diyor sen de benimle beraber saraya. Onu da getirtiyor saraya. Açtırıyor hazine dairesinin kapısını. Hazine dairesinin kapısı açılmış. Almış eline bir tane de çapa. Tut demiş bu çapayı. Ucu ipi. Salla demiş. Hangi çuvala denk gelirse ya da hangi kıymetli madene, metale denk gelirse hepsi senin olacak demiş. Adam sevin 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 mutluluktan uçuyor. Alıyor eline çengeli. Sallıyor, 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 sallıyor. Tam atacağı sırada tavana çarpmış. Tavandan da adamın kafasına çarpıp öl. Yani adama yapabilecek artık hiçbir şey yok. Ve meşhur söz söylenmiş. Vermediyse mabut, neylesin Sultan Mahmud. Evet, bu kuşaklardan kuşaklara aktarılan bir hikaye. Doğru mudur, değil midir? Tabi bu tartışılır. Ama netice itibariyle söylenen çok da güzel bir hikaye. Ama bizim buradan çıkaracağımız dersler var. Evet, gerçekten bazen bir insana Allah nasip etmezse diyelim rızkı, İnsan ne yaparsa yapsın bir türlü mal mülk sahibi olamayabilir. Zaten bize Kehf suresinde de Allah da aynı şeyi söylüyor. Ne diyor Allah bize? Diyor ki ben rızkı istediğime, ilmi her isteyene verebilirim. Yani bir insan ömrünün sonuna kadar rızık peşinde koşabilir veya çok salih bir insan olabilir ama bir türlü ona rızık nasip olmayabilir. Veya belli birikimler yapabilir, çok birikimler sahibi olabilir ama bir kıvılcım onun bütün malını yok edebilir veya bir deprem veya bir hırsızlık veya bir musibet onu sıfırlayabilir. Ama ilim böyle değildir gençler. İlim böyle değildir talebelerim. Bir insan bir konuyu öğrenirse eğer akıl ondan gitmediği sürece yansa, çarpılsa, felaketler de dahi olsa o ilminden dolayı muhakkak rızık kazanacaktır. Siz de mümkün olduğu kadar hayatta Sürekli rızık elde etmek istiyorsanız muhakkak bir konuyu bilin. Birkaç konunun da kenarından köşesinden tutun. Sonra bazen siz bir şey yapamayabilirsiniz. Fakat hayatta muvaffak olan insanların yanında bulunun. Onlara sıkı sıkı tutunun. Böyle olunca da belli hedeflere doğru gidebilirsiniz.